Burası eskiden mezarlıkmış. Savaştan kalma. İkinci Dünya Savaşı'nda. Büyük rütbeli generaller, büyük olanlar burada kaldırmamışlar. Simbol olaraktan bırakmışlar. Gördüğünüz gibi burası bir mezarlık. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Sadece bunları simbol olarak bırakmışlar. Burası da bir aile mezarlığı. Zum Gedenken 1959. Okuyamıyorum. Familie Karl Trox. Okuyamadım. Yazılar tamamen silinmiş. Gördüğünüz gibi Alman mezarlığı. Sökülmeyenler burada Familie 3 kişi yatıyor. 1942'de ölmüş. 1920'de ölmüş. İkisi 20'de ölmüş. Familie Wamberg. Aile mezarlığı. Bu da çok güzel bir ağaç. Familie Gustav Mühlen 1937'de ölmüş. 1964'te ölmüş. Aile mezarlığı. Aile olarak gömülmüşler, karı koca. Gördüğünüz gibi burası da mezarlık. Kestane ağaçları. Üstünde yürüyoruz ama Allah affetsin. Yazıları bile silinmiş artık. 1939. Gördüğünüz gibi kalan mezarlıklar anıt olaraktan burada kalmış. Sizinle paylaşmak istedim.